Arkadaşlar günaydın. Civcivlerimiz büyüdü. Ee, bunları yeni yerine alıyoruz. Burada iki lamba vardı. Yaklaşık üç dört haftalık oldular. Ben normalde haftada bir yer değiştiriyordum. Bu hafta fazla çıkım olmadığı için şimdi değiştiremiyorum. Şu kamerayı şöyle bırakayım. Civcivleri tek tek atalım. Civcivlerin suyunu atalım. Bugün burada idare edecekler. Bu haftada yavaş yavaş hem ısısını düşürüyoruz hem de yerlerini değiştiriyoruz. Altlarını temizliyoruz. Hayvanların hem kümesi çok batmıştı. İki haftadır soğumasın diye, havalar soğuk. Ondan dolayı almamıştım. Hem yemliklerini hem kümeslerini. Kümesin altını biraz böyle pis bırakıyorum. Biraz böyle gazete falan yapıyoruz. Saman seriyorum. İlk başta hayvanların ee, ayakları <coughs> açık falan çıkmasın. İşte ayağının üstüne iyi basabilsin diye. Bazı arkadaşlar buna halı kaydırmazlar falan kullanıyorlar. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Civcivler ilk başta yemi suyu daha rahat görsünler diye normal yere dökme yaparım. Bir de şey yaparız. İşte küçük kaplara, işte çay, çay tabaklarına.